Son yıllarda verimi düşen çam fıstığının fiyatı artıyor. Pilavda, dolmada, şerbette, tatlıda Türk mutfağında önemli yeri olan çam fıstığının fiyatı altınla yarışıyor. Kilosu 800-900 liradan başlıyor. Pandemi döneminde de çam fıstığının rağbet gördüğünü ifade eden işletme sahibi Recep Dilsiz, çam fıstığının kullanım alanlarını anlattı.
Fiyatı çok değişen, en çok değişen ürünlerimizden bir tanesi. Fiyatına rağmen sağlık için faydaları sayılmaz. Çok faydası var fakat alım satımı, insanların da alım gücü olduğu için çok zor bir ürün. Bizim için de zor bir ürün. Daha çok bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek için kullanılan bir ürün. Diğer bağışıklık sistemini kuvvetlendiren bal gibi ürünlerle birlikte tüketilirse fayda sağlamakta.
Üreticiler, çam fıstığının üretim miktarında düşüş olduğunu belirtiyor. Bu da çam fıstığının fiyatını etkiliyor.
Çam fıstığının olmama sebeplerinin bir tanesi de doğadaki ekolojik düzenin bozulmuş olmasından ötürü ağaçlardaki fıstık oranının düşmesinden kaynaklıdır. Genelde ağaçlardaki fıstık oranı düştüğü zaman mahsulün az çıkmasından alakalı. Bu sefer de fiyatları, taleplerin yükselmesinden fiyatların artışı o yüzdendir.
Esnaf Özkar, çam fıstığının fiyatının yüksek olması nedeniyle tüketicilerin alternatif olarak yer fıstığına yöneldiğini belirtti.
Yani yurt dışından gelen alternatiflerle sadece onları dengelemektir amaç. Tabii ki yerlinin yerini tutmuyor. Yerlilerdeki fiyatlar 700 ve 800 lira civarlarında. İthal'lerde 300, 350, 400. Şimdi tabii insanların bakış açısına bakarsak, maddi durumlarına bakarsak onların yerine yer fıstığını kullanmak tercihleri. Daha ucuz maliyetli, kilosu 50 lira maliyetli. Onları kullanıyorlar yani.